Herkese merhaba arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde V bir röportaj vermişti. Röportajda V'ye bir soru soruldu. İstediğin bir süper güç ne? V bu soruyu şöyle cevapladı. Hayal ettiğim her şeyi tam önünde gösterme yeteneğine sahip olmak istiyorum. V bu gücü, konuşmak istediği insanlarla yüz yüze görüşmek için kullanırdı. V'nin konuşmak istediği bir kişi, 13 yıl onunla ilgilenen merhum büyükannesi. 2016 yılında V yürek ortaya büyükannesi vefat ettiğini. V, büyükannesiyle son derece yakındı ve onun hakkında konuşurken sık sık ağlıyordu. Bu ne zaman olursa olsun, arkadaşları onu rahatlatmak için oradadır. İsterseniz kanala abone olabilirsiniz. Yani pek izlenmeyecek ama oldum gene, hadi base.